iki bin iki yüz elli altı yılından gelen adam Andrew Carlssin. İki hafta içinde sekiz yüz dolarla üç yüz elli milyon dolar kazanmak bir tesadüf mü yoksa sadece şans mı? iki bin iki yılında Andrew Carlssin isminde bir adam sekiz yüz dolarla girdiği borsada iki hafta içinde üç yüz elli milyon dolar kazandı. Wall Street'te gerçekleştirdiği yüz yirmi altı yüksek riskli işlemin tümünde kar etmesi ekonomi polisinin dikkatini çekti ve Carlssin'e soruşturma açıldı. Otoritelere göre Andrew Carlssin'in iki hafta içinde gerçekleştirdiği işlemlerin tesadüf ya da şans olması ihtimali yoktu ve şirketlerin içinden bilgi aldığı suçlamasıyla ömür boyu hapsi istendi. kırk dört yaşındaki Carlssin, dört saat süren ve video kaydı alınan ifadesinde kendisinin iki bin iki yüz elli altı yılından geldiğini, bir zaman yolculuğu yaptığını ve dolayısıyla borsada olacakları zaten bildiğini söyledi. Carlssin, geldiği tarihte iki bin iki yılında tarihin en büyük borsa krizlerinden birinin yaşandığını öğrenerek böyle bir işe giriştiğini belirtti. Ayrıca borsa yatırımlarını doğal bir olaymış gibi göstermeyi planladığını, biraz kaybetmeye başlayacağı anda yakalandığını söyledi. Bu duruma inanmayan müfettişler kendisine Usama Bin Laden'in nerede olduğunu, AIDS için geliştirilen ilacın formülünü ve zaman makinasını nereye koyduğunu sordu. Carlssin ise zaman makinasının yerini ve nasıl çalıştığını söylemeyeceğini, çünkü bu teknolojinin yanlış ellere geçmesinden korktuğunu söyledi ve cevaplamayı reddetti. Ayrıca AIDS ilacı ve Bin Laden hakkında verdiği cevaplar hiçbir zaman basına yansımadı. Olayla ilgili bir başka tuhaflık ise Andrew Carlssin adında birinin Aralık iki bin iki tarihinden önce yaşadığına dair herhangi bir kayıt bulunmaması. Andrew Carlssin bir milyon dolar kefaletle serbest kaldıktan sonra ikinci duruşmaya gelmedi ve bir daha hiç bulunamadı. Carlssin, gazetecilere verdiği demeçlerde U F O'ya inananların kendisine de inanacaklarını ve yakın zamanda New York Emniyeti ve F B I'ın da gerçekleri göreceğini söyledi.